Şimdi ne yazık ki insanlar hakikati bilemiyorlar. Bir tarikattan bir tarikata geçmek olmaz. Şöyle ki, muhakkak istihare yapar gördü mü orada sadık olacak. Bizim burada ismini söyleyen bir kardeşimiz vardı, fotoğrafçı Necati abi. Bu on sekiz tane şeyhten ders almış. Yedi defa hac ve ömre yaptı. Vefat edeceği zaman bizi çağırdı. Abdullah Efendi dedi, Abdullah Efendi. Bir öpeyim seni dedi. Ardımdan öptü. Aşağı kurşunladın evladım dedi. Aşağı kurşunladın sen. Maşallah, maşallah. Nedir dedim, ah sorma. Ben dedi gevrame çiçeği gibi nereye gördüysem oraya döndüm. Sen sadıklardan oldun. Bir yerden tuttuk, çalıştık. Elhamdülillah, elhamdülillah dedi. Mustafa erdi. Senin istikbalin çok güzel. Ama bize hiçbir de sahip çıkmadı dedi. De ahirette sahip çıkarlar diyor. Ne kadar diyor hasta olduğum halde diyor, çağırdım diyor, hangi pirimi? Bütün pirler çağırdım, biri de diyor bana yardımcı olmadı. Sahip olmadılar. Şu sadık olmak lazım. Nereden ders aldıysa, diğer insanlar da kâzip olmamalı. Rüyayı, yalan rüya söyleyen insan da insan katili gibidir. Resulullah'ın onu men ediyor. Yalan rüya söyleyen insanlar var diyor. Katilidir. Bunları söylemesinler. Sonra insanların yolunu kesmesinler. Nereden ders aldıysa elhamdülillah bizim yine söylüyorlar. Efendim şuraya gitme de şöyle olma da yapma da falan da diyorlar. O çocukların yolunu kesiyorlar. Hele birisine öyle üzüldüm ki ta evine varıyorlar. Aman oraya gitme. Hınzır başı gibi olun falan. Anamın annesi de korkuyor. Oğlum diyor gitme bari diyor. Çocuk içkihaneye gitti. Ondan sonra hırsızlık yapmaya başladı. Ailesiyle boşandı. En sonunda kafayı bozdu. Tımarhaneye de gitti. Vefat etti. Sarhoş gelirdi. Aman diyordu böyle. Ağlardı. Ah benim yolumu kesti aram. Ne kadar da olsa sana muhabbet edemiyor diyor. Onun için bunlar doğru değil.